Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle oyun oynayacağız. Kardeşim burada. Mehmet Han'ın dünyasında görmüşsündür. Şimdi bir buçuk yaşında. Bir yaşındaydı o gösterdiğimde. E, tamam bak burada kim var? Gel. Bıcırık burada. Arkadaşlar size bir soru soruyorum. Sizce bu yeşil mi? Bakın dur göstereyim. Sizce bu yeşil mi yoksa siyah mı gerçeği? Yorumlara bekliyorum. Sonunda videoda göstereceğim. İşte kardeşim Atahan burada. Merhaba de.
Biba.
<laughs> Evet, sizi sevdi arkadaşlar. Şunun tatlılığına kaç like gelir arkadaşlar. <laughs> Bakın sizi çok sevdi.
Burada.
Evet. Evet. Tabletle oynuyor arkadaşlar. Bu e, boya e, şeyi, boya tableti. İşte, e, siyah mı yoksa yeşil mi? Sonra göstereceğim. Bakalım. Şöyle göstereyim. Siyah gibi. Aslında yeşil ama ne olabilir? Ama bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Ata'nın en sevdiği oyuncakları göstermiştik. Bugün kardeşimle birlikte kaydıraktan kayıyoruz ama kardeşimin kaydırağı, yani bana göre değil. Gösteriyorum. İşte burada. Mamili mavili. Hadi Atan gel kay. Kay. Bakın arkadaşlar şöyle oyun. Çok komik oyun. Bakın ben şöyle aşağıda yatıyorum. Kardeşim de üstüme biniyor. Bakın geliyor. Bugün şöyle gerileniyorum.
Git git git.
Zorlandı arkadaşlar biraz. Hadi kay.
Miau.
Miba de gene. Miba de. Miba de. Allah Allah demiyor. Evet. Evet arkadaşlar şimdi şunun kemerini açmaya çalışacağız. Şunun. Şunun kemerini açmaya çalışacağız. Ben bile açamıyorum.
Şu şu şu.
Ne alaka? Neyse onu açmayalım da. Bakın. Bu atın şöyle e, özelliği var. Tüm oyuncaklarda var. Şu.
Sasa.
Şarkı söylüyor. Bir tane de Ata'nın neredeyse en çok sevdiği oyuncak. Hatta en sevdiği oyuncak olabilir. O da şu. Göstereyim. Allah Allah, nerede? Atahan, kedin nerede senin? Kedin nerede? Kedini göstersene. Kedin nerede kedin? Onu ne yapacaksın? Hıçkırık tuttum galiba arkadaşlar. Allah ağlıyor bizi. Aha burada. Abo, abinin kuzusu. Bakın arkadaşlar size gülüyor. Bize hiç öyle şey yapmıyor. He, Atahan'ın bir de en sevdiği oyuncağı şu. Ya ben hiç sevmiyorum ben. Biraz seviyorum. Eski zamanların oyuncağı. Bu. Şöyle bir özelliği var. Belki bazılarınızda vardır. Şu. Şöyle. Bildiğin şöyle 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 yapıyor. Bir de kafasına döndürüyor şöyle. Bakın. Size doğru geliyor. Bakın. Bakın geliyor. Ha geliyor. Bak. Bakın arkadaşlar. Bak diyorum ya yanlışlıkla. Tövbe.
Agı. Agı.
Ay. Ata. Şimdi arkadaşlar bizim bir tane daha oyunumuz var. O da bulmaca. Ben Atahan'a e, uçak diyorum. O bana bulup getiriyor. Mesela öyle bir oyun. Mesela Atahan şurada. Şimdi başlıyoruz. Şunları da atayım da.
Atahan. Nani nerede? Bakın gidiyor.
Yani
Nani nerede Nani?
burada.
Evet bak burada diyor. Mesela bak Nani bu. O Dino, Dino değil Dino. Dino, Dino'yu istemiyorum. Uçak nerede? Bakın uçağı alıyor. Uçak nerede uçak?
Burada.
Aha bak ver bakalım. Bak. Arkadaşlar bu özel uçak çünkü Türk bayrağı var. Şurada göstereyim. Herhalde bundan üç tane mi ne var? Atahan, karamel nerede karamel? Kamyon alıp götürdü gelir olsun arkadaşlar. Aa arkadaşlar kedi oyuncağını buldum. Şurada. Bakın. İşte burada. Biraz büyük. Heh. Atahan'ın en sevdiği oyuncak bu. Mesela ses çıkarıyor şöyle. Bakın. Dans ediyor Atahan'la birlikte. Şöyle yaptığımız zaman ses miyav miyav diyor. Bu sevinci arkadaşlar, bu vurduğunuz zaman da üzgün miyavlıyor. Bakın. Bakın. Gördünüz mü? Allah Allah. Şimdi gene vuracağım. Gene ağlıyor. Hadi acıdım acıdım seni biraz seveyim. Niye niye sevinmiyorsun lan? Seviyorum ya. Heh sevindi. Şöyle şey olabilir mi? Atan şöyle yapıyor. Ben de yapacağım. Şunu alıyor. Şöyle koyuyor. Elleri şurada. İşte. Kö- köpek kediye oturmuş. Ama arkadaşlar bu böyle şey değil, bu metal metalik. Bunun küçüğü de var ha. Bu da büyüğü işte. Yeni çıkartmışlar galiba. Tasması da var şurada. Şu sesi çıkarıyor. Şöyle göster, görsün de. Ha? Dur biraz seveyim. Heh.
Ne oluyor oğlum sana? Bilim mi bitti? Biraz seveyim de. Şunu çıkaracaksın. Lan çıkarsana. Aha. Ta ya hemen ağlama gel. Ben bağırırsıydım. <laughs> O şarkıyı bilen varsa yoruma yazın. Yalnız arkadaşlar dili ya dili yani görünüş çok benzer. Görünüş benzemiyor da dili acayip benziyor dokunuş böyle. Bir de yalıyor bakın. Dilini çıkartıyor. Bak. Ne oluyor oğlum, marketteki iş adam mı oldun dıt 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 diye. Bilmiyorum vallahi da. Arkadaşlar bir de Atahan'ın aa miyavlıyor lan. Şu. Bunlar da da karamel işte. Ee, ayı mı çita mı belli değil de ayı herhalde arkadaşlar. Bir de Nani var şurada. Nani ile karamel. Mesela At Atahan futbol oynayabiliyor evet arkadaşlar. Şimdi balonu alayım. Top vardı da arkadaşlar. Evde oynanmaz diye biz balon kullanıyoruz. Annem de izin vermiyor. Şimdi Atahan'ı çağırıyorum. Bekleyin arkadaşlar. Atahan gel hadi. Aha geldi. O benim tabletimi hep çekti. Ya Atahan. <laughs> Atahan benim tabletimden Atahan'ın çektikleri. Bir. Bir şu. <laughs> Bak bir şu, iki şu, üç şu, dört şu, beş şu. Şu, şunu da çekmiş. Of, bu cırık ya çok tatlı. Nasıl çektiyse tövbe estağfurullah. Çöp kutusuna at.
Kulağını ve yanını çekmiş şöyle. Sil. Sil. Hı. Şimdi Atahan'ı çağıracağım. Bekleyin arkadaşlar. Burada saat kaç bakayım bir. Tamam. Atahan gel. Gel. Gel hadi oyun oynayalım. Gel. Gel kucağıma alayım. Ama kucağına aldım. Evet. Kapıyı kapat. Buraya sıkışır öyle. Kapıyı kapat, YouTube çekelim. Evet. Getirdim. Atahan onu niye alıyor? Hadi gel. Gel bak. Bak seyircilerin orada. Gel. Evet Atahan, futbol oynayacağız. Bakın şimdi arkadaşlar.
Bu.
Şimdi arkadaşlar gösteriyorum. Ay, pis burun vuracak. Atahan vur. Gördüğünüz gibi. Gol de bir. Gol de demiyor. Şimdi, şimdi demiyor. Niyeyse. Utandı galiba biraz. Şunda şunda kupa kullanıyor Atahan. Oley oley diyor. Atahan bir kere iki kez top sektirdi. Evet, duyduğunuz gibi balonla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi olmadı ya. yirmi sekizde bitti. Ben yirmi sekiz tane sektirdim. Siz balonda kaç tane sektiriyorsunuz? Onu da yoruma yazın. Şunu da yoruma yazın. Şunu. Sen, sen bunun kalemini bugün kaybetti. Arkadaşlar bunun kalemi vardı, kaybetti. Ben de mecbur bununla yapıyorum Atahan'la. Kuyruğunla.
Hadi bir daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi.
Anne. Anne, annesi.
otuz yedi tane sektirdim balonu. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın. Şu, şunun tatlılığına abone ve like atın. Görüşürüz de. Bakın arkadaşlar, siz gerçekten çok seviyor. Seyirciler bile diyor da siz çok seviyor izleyenler falan. Çok mutlu oluyor. Bize hiç böyle sevgi göstermiyor. Bak o sizi çok seviyor arkadaşlar. Siz de like ve abone olmayı unutmayın. Ve aa dur bir şey unutacaktık. İşte. Aslında bu ye- yeşil değil. Aslında bu bir siyah. Bakın. Siyah bu aslında.
Anne. Anne, anne.
Yeşil dediyseniz kaybettiniz. Ama yeşil dediyseniz doğru.
Anne, anne, annesi, anne.
Kapatıyorum.